Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Açayım da sinirlerim bozulmasın daha fazla. Normalde bu tarafa çekiyorum ama bu tarafa doğru çekmem lazım ki oradan çıkartıp tekrar takabileyim. Oradan takıyorum çünkü. Bu masanın hali nedir ayrıca ya? Ben gerçekten böyle bir insan değildim. Hazırlanırken geç kaldım. Şu fırçalığın kısmını kırdım. Zaten sevmiyordum. Yanlışlıkla böyle biraz fazla güç uyguladım ve kırıldı. Aha sivrisinek. Aa ölü. Ölmüş. Sinek. Normal şu lambayı yakmıyorum da şunu yakıyorum. Çok fazla ışık vermesin diye bu şekilde aşağıya doğru eğdirmiştim. Sonra sinekler falan gelmesin diye. Mini Elif Hanım.
Şu da şarj aletimin başlığı. Acaba bundan dolayı mı falan bozuldu diye ilk başta korkmuştum. Neyse tekrar takayım ben onu. Dur şu küpeleri alalım şu. Ya arkadaşlar bu takının burada ne işi var ya? Bu perdenin arkasında olmuyor bu iş ya. Bunlara bir yer bulmam lazım. Kurabiye ve cips yediğim tabak. Cips ve kurabiye vardı dün akşam, bunları yedim de öyle uyudum. Bunu götürelim mutfağa, hemen atalım. Lokim, Lokum. Neredesin? Ya Lokum banyodaymış. Lokum. Ya teyzesi seni yesin mi? Burası serin diye buraya mı derdin sen? Teyzesi seni yesin mi? Lokum diğer YouTube videolarımda var mı bilmiyorum. Lokum bayağı bildiğiniz siyahlaştı, baksanıza. Küçüklük fotoğrafı vardı geçenlerde, baktım küçük gidip oraya yedi. Buraları falan bayağı beyazmış, şu anda böyle siyahlaşmaya başladı. Cins kedilerde oluyor herhalde bu böyle gittikçe siyahlaşma muhabbeti. Bu arada ben dün ne yaptım biliyor musunuz? Gittim, çalıştım, paramı kazandım. Kazandığım parayla da akşamında Trendyol'dan ayna için, bakın şimdi aynayı gösteriyorum. Banyodaki şu ayna var ya, bu aynanın etrafına koymak için böyle ışıklar aldım. Öncesinde de böyle 180 liraya şöyle şu kadar bir uzunlukta 4 tane ışığı olan ve 4 tane pille çalışan bir tane ışık almıştım. Hiçbir işe yaramadı yani, kendini aydınlatamıyor. Işığı yaktığım zaman beni düzgün gösterebiliyor olması lazım. Daha çok gerçi bunları işbirliği videolarını çekerken daha çok istiyorum yani. Çünkü güzel olmalarını istiyorum işbirliği videolarımın. Ben birazcık su içeyim. Şimdi ben normalde kahvaltılarımı nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Uyandıktan yaklaşık 45 dakika, 1 saat sonra falan kahvaltı yapıyorum. Çünkü hemen kahvaltı yapmak zararlıymış. Bir yerde okumuştum. Mantıklı açıklamaları vardı ama aklımda kalmadı. Sadece böyle olması gerektiğini biliyorum. Bir de kahvaltıya kadar en azından bunun yarısına gelene kadar su içmeye çalışıyorum. Uyanalı 15 dakika olmuş daha ya. Ne yapacağız? Kahvaltı yapmadan önce birazcık hareket olsun diye şu yatağımı toplayayım. Aa, dolap kargosu var. Bakın sabah erken uyansaydım ne güzel dolaba o kargoyu götürürdük hava sıcak olmadan. Ay şurada sinek mi var dedim de yokmuş. Dolap kargosunu hazırlayalım. Ben dolap kargolarını gönderirken takmadığım, işte böyle artık kullanmadığım takı, toka, o tarz şeyleri yanında hediye gönderiyorum ve not yazıyorum. Bence anca vakit geçer. Ondan sonra da kahvaltıyı hazırlamaya başlarız.
Ben normalde yastıklarımı nasıl tutuyordum biliyor musunuz? Böyle bırakıyordum. Yoktu önceden zaten. Yorganı da böyle yapıyordum. <laughs> Sonra bir takipçim dedi ki şu yastığını şöyle yatay bir şekilde koyma, dikey bir şekilde bırak yatağında diye. Ne bileyim, alışkın değilim ben böyle. Küçükken benim kendi odam bile yoktu. Oturma odasında açardık, koltuğun üstüne orada yatardım yani. Ne bileyim ben, tamam insanlardan görüyorsun ama daha farklı böyle bir sürü yastıklar oluyor. Önlerine süs gibi yastıklar falan koyuyorlar. Alışmamışım yani. Ama bakın, yastığa alışmamışım ama televizyon battaniyesi aldım kendime. Yatağımın uç kısmına seriyorum. Fotoğraf videolardan da böyle güzel gözüküyor. Yani turuncu, arkada da yeşil, dolabımın yeşil kaplamalarıyla falan uyumlu gözüküyor. Yani bunu da Karacahon'dan almıştım ve çok uygun almıştım. Aa var hatta YouTube videomda var. Odamı yeniliyorum videomda var. Açılışını bile birlikte yapmıştık. Dolap kargosuna sattığım elbiseyi çıkartalım. Ay burada yok o galiba. Şuraya katladım mı acaba? Yok. O zaman kesin bu tarafta. Burada olmak zorundasın şu anda. Aa gördüm. Şu. Kokmuyor. Gayet iyi. Şu elbiseyi. Ablamın nişanında giyinmiştim ben bu elbiseyi. Bir daha giyinilmiyor böyle bu tarz şeylerde giyinilmiyor. Paketleyelim. Hazırda dursun en azından o kargoya giderken hazırlamış oluruz. Kendimi çok gülüyorum ya gerçekten. Şu dolap kargosu için bir tane poşet alıp gelecektim. Gittim ama poşetlerin olduğu rafı düzeltmeye başladım. Böyle şey oluyor. Bir tane reels izlemiştim. İşte poşet almaya giderken poşetleri temizliyor. Poşetlerin içerisinde kalem çıkıyor, gidiyor kalemliğini düzeltmeye başlıyor falan böyle. Al, yap ve götür yani. Bende o yok yani. Poşetleri bile düzenli bir şekilde böyle katlamıştım. Bazıları katlıydı, diğerlerini de katlayıp bu şekilde koydum. Karton poşetleri böyle koydum da şu poşeti kaldıralım ya. Eski sevgilim tatlı alıp getirmişti bana bundan. Şey, market poşeti gibi böyle bez çantaların olduğu şeyler var. Onları arka tarafa koyabiliriz bence. Bir de şu. Bunu da atmaya kıyamadım. Yarın bir gün taşınırsak lazım olur diye. Bu videomuz bence ne olsun biliyor musunuz? Benimle bir gün videosu olsun. Çünkü çok uzun sürüyor ve ben size her şeyi göstermek istiyorum. Sadece poşetleri düzenli bir şekilde katladığımı göstermek istedim. Sizinle birlikte toplamaya başladım. Şimdi ben şu poşetliği halledip geliyorum.
A few moments later.
Poşetlerin düzenini bitirmiş bulunmaktayım. Şuraya sadece şunları koydum. Şöyle küçük küçük eczane poşetleri gibi. Gratis poşetleri, o poşeti, bu poşeti onları oraya koydum. Karton poşetleri de buraya koydum. Arkada da market poşetleri gibi olan poşetler var. Görev tamamlandı.
Dolap kargosunu hazırlıyorum ve şöyle bir not yazdım. Güzel günlerde kullanın. Küçük de bir hediye bıraktım. Bıraktığım hediye de önceden bu kolyeyi o kadar çok taktım ki, çok seviyorum ki veremedim aslında bir türlü. Ama artık takmıyorum yani. Hani 2 yıldır, 3 yıldır neredeyse hiç takmadım. Karşı taraf takar belki. Takmasa da birilerine verir umarım. Katlıyorum. Ay ben bildiğiniz yoruldum. Yoruldum ve acıktım yani. Hemen gidip kahvaltı hazırlayalım. Aa, Lokum'un maması bitti mi acaba? Sabah 6.30'da uyandığımda vardı. Heh, hala daha varmış. Ev arkadaşım Antalya'ya gitti. Bir hafta yalnızım. YouTube videosunu da biraz da bu yüzden çekiyorum. Normalde bugün mesela 11.30'da uyandım ama her zaman 11.30'da uyanmıyorum. Sabah erken uyanıyorum. 8.30'da uyanıyorum. 9'da uyanıyorum. Ev arkadaşım uyurken de bangır bangır günaydın diye bir YouTube videosu girişi yapamıyorum. Yavaş ve sessiz hareket etmeye çalışıyorum. Ev arkadaşım uyuduğu için. Mesela şu anda evin içinde dolana dolana YouTube videosu çekebiliyorum. Hani ya da karşıdan küçük bir kız bakıyordu da ona odaklan. Sizce ne hazırlayabiliriz? Şimdi birincisi ekmeğim yok. O yüzden yumurtayı omlet şeklinde yapamayacağım. Daha doğrusu yapabilirim tabii ki ama ben yumurtayı omlet şeklinde yaptığımda ekmekle yemeyi daha çok seviyorum. Lavaşa yapıp saralım mı direkt? Hem oyalanmamış da oluruz. Şöyle katlamalı yapıyorum. Ondan yaparız. Ben köz biber aşığıyım gerçekten arkadaşlar. Kahvaltılarda köz biberi çok seviyorum. Ben bunu labne diye aldım arkadaşlar. Bildiğiniz taze peynirmiş ya. O kadar hayal kırıklığına uğradım ki ama hala da böyle çaktırmadan labne peynirmiş gibi davranıyorum bu peynire. Bu sefer de çok acıkmışım ya. Poşet takalım. 3 lavaş yiyebilir miyim diye düşündüm de yiyemezmişim. Şu 2 tane lavaşı yapacağım bu arada. Yumurta aşığı bir insan olduğumu söylemiş miydim size? Tuz, karabiber bir de köri attım. Körinin tadını seviyorum yumurtanın içinde. Yumurtanın içine ben süt katıyorum. Böyle daha pufidik pufidik olmasını sağlıyor. Sinem Gül'dekinden görmüştüm. Şunu şöyle keseceğiz. Durun sizi yukarı alalım. Şimdi şunu böyle yukarıdan çektiğim videoları çok soruyor herkes. Böyle nereden çekiyorsun diye. Şu dolaba koyuyorum. Bu şekilde şu şekilde koyuyorum dolaba. Üstüne de şöyle tabakları falan dengeliyorum böyle düşmesin diye. Bu şekilde çekiyorum yani. Tabağı sıkıştırdım. Bir tur şu şekilde kesiyorum. Bu da pandemi zamanının şöyle bir katlayacağım. Böyle bir katlayacağım. Böyle bir katlayacağım. Şöyle bir ekmek yapacağım. Aslında buraya koyduğum her şeyi ama koyup yiyorum kahvaltıda normalde. Ama işte birazcık farklılık. Hindi fümemizi koyalım. Labne olmayan beyaz peynirimizden, taze peynirimizden sürelim şuraya.
Çünkü yer sıkıntısı yaşıyorum. Kırmızı biberleri şöyle bütün olarak koydum ya. Parça parça koyup böyle dağılmasındansa böyle kalması daha mantıklı. Her sabah kahvaltıda yani şu sıcaklarda yanıp kavrulsak da bitki çayı içiyorum arkadaşlar. Mesela bugün kiraz saplı bitki çayından içebiliriz. Bu kiraz sapı bu arada bağırsakları falan çalıştırıyormuş. Gerçi benim çok ihtiyacım yok ama yine de olsun. Yararlı bir şey sonuçta. Küçük çocuklar gibi ikisinin de şeyden ısırdım yani ucundan. Götüreyim. Şu birazcık demlensin. Demlendikten sonra bal sıkacağız ona. Her bitki çayıma bal sıkıyorum. Birazcık bağışıklık sistemi güçlendirmesi için. Ve bunu çok uzun zamandır yapıyorum yani. Bal sıkıyorum. Gidelim de şurada Brooklyn Nine-Nine izleyelim. Ya yine odaya güneş vurmaya başladı. Sıcaklanmaya başladı oda. Sizce güneş vurmaya başladığı zaman camı kapatıp bu güneşliği de kapatmak mı daha mantıklı? Yani çünkü bana sanki öyle geliyor. Çünkü ben bu camı açtığım zaman dışarıdan bildiğin sıcak hava geliyor içeriye. Bak şu perdeni de takamadık. Neyse kahvaltıdan sonra düzeltelim onu da. Ben geldim. Ben kahvaltımı yaptıktan sonra saatlerce YouTube videosunu editledim, fragmanını hazırladım ve daha sonrasında da banyoya girdim. Banyodayken de o YouTube videosunu yani CapCut uygulamasından indirmesini bekledim. Çünkü 15-20 dakika falan sürüyor neredeyse. Çünkü uzun bir video oldu. Olimpos tatil vlogu yayındadır. İzlemediyseniz şuraya bırakıyorum. Tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Hazırlanacağım. Biraz makyaj yapacağım. Biraz dediğimde her gün aynı makyaj yapıyorum. Yani birazı veya azı veya fazlası yok bende. Daha sonrasında da dolap kargosunu götüreceğim. Oradan da Macbear'e gideceğim. Kafede YouTube videosunun yüklenmesini bekleyeceğim. Çünkü bizim evdeki internet fiber bağlatacaktık ama fiber bağlatamadık. Kablo falan filan sorunsal bir şeyler çıktı. Ben ADSL bağladık ve 35 megabit. O yüzden 35 dakikalık YouTube videosunu imkansız yüklemez. O yüzden de Macbear'a gideceğim. Yani yüklese bile çok uzun sürede yükler. Denemedim daha önce hiç ama denemek için fırsatım yok. Yani o YouTube videosunu bir an önce atmak istiyorum. Çünkü çok fazla oldu yani tatile gideli. Biraz da YouTube, çektiğim video üzerinden çok geçince editlemekte gerçekten sıkılıyorum. Telefonumda hafıza kalmadı yani. Hafızası bayağı doldu. O videoyu atıp telefonumdan da silmek istiyorum. Bakayım saate bakalım. Saat 15.43 olmuş. Ben 4.30'da çıksam kargoya anca yetişirim. İşte ondan önce ben ne yapacağım biliyor musunuz? Macbear'e gittiğim zaman büyük bir ihtimal 2 saat sonra falan ben 2 saat bile olmadan acıkacağım. Bu yüzden de şimdi kendime kavanozun içine Yoğurt, yulaf lapası, bir de şeftali koyacağım. Orada bir yerde yerim. <laughs> Garsonlar görmeden kenardan kenardan atıştırırım. Çünkü bu sefer oradan hemen eve geri gelmek zorunda kalıyorum. Geldiğimde de evde yemeğim hazırda yok. Bir de evde yemek yapmayla uğraşacağım. O yüzden beni biraz tutması için böyle bir şey yapacağım. Yoğurt yeme alışkanlığım hiç yok. Biraz onu da arttırmaya çalışıyorum. 3. Şimdi hemen hızlıca makyajımı yapalım. <laughs> Ay lokum durduğu yere bakın. Ya banyoda ya burada. Bak bak hemen kaçıyor. Ben geldiğim an kaçıyorsun. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Burası serin. Hazırlandım arkadaşlar. 2 saat şu kilitleri açmayla uğraştım. Evde tek kalınca. Ayakkabıları da alalım. Ay. Lokuma mama koymayı unuttum. Evet, lokumun mamasını da koyduk. Geç kaldım ya. Her yere geç kalma problemimden nefret ediyorum. Bir de kapı kilidi muhabbeti çıktı. Evde tek kalıyorum diye her yeri kilitledim. Daha sonrasında kapıya çıktım. Yoğurtlu kavanozu aldım yanıma. Kaşık almayı unutmuşum. Bir daha kilitleri aç, bir daha içeri gir, bir daha çık falan filan. Birazcık uğraştırdı beni. Ama zaten geç kaldığım için her zaman bir bahanem vardır benim mutlaka. Bu arada nasıl olmuşum? Kombinim şöyle. Ay gösteremiyorum ki çantalardan.
Yani bu tarafa çekebilirsiniz isterseniz.
Benim barkodumu aldın, benim barkodumu aldın. Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Kargo işlemi tamam. Şurada güzel şeyler var gibi duruyor var ya, bir gün buraya geleceğim. Gidelim bakalım Macbear'a. Ben dışarıda rahatça video çekmek istiyorum ya. Herkes bakıyor ve utanıyorum. Bir de benim gıdığım mı çıkmaya başladı ya? Burası bir şişkin duruyor. Böyle sıkıntı yok. Gittim kafeye oturdum. Laptopumu falan açtım ve neyi almadığımı fark ettim biliyor musunuz? Telefonla bilgisayarı bağlamak için olan kablo bilgisayarıma uymadığı için farklı bir kablo kullanıyorum. Şimdi YouTube videosunu bilgisayara atmam gerek önce YouTube atmam için. Bu yüzden de o kabloyu evde unutmuşum. Eve geri döndüm. O kablo bu kablo. Benim şu şarj aletimin ucu Type-C şeklinde olduğu için bilgisayara olmuyor. Ay ben acıktım. Ne yiyeceğim? Şeftali yiyelim. İşte böyle oluyor ya. Geç uyandım. Yani şu anda benim sistemim o kadar karıştı ki. Kendi kendime sinirleniyorum. Şu vasadan yiyeyim 2 tane. Yoğurdum da kafede. Masaya da şu labneden sürelim. Labnemsi şeyden. Ve bitsin artık. Hayır ben geldiğimde ne yiyeceğim ya?
Sonra da Instagram'dan bana bir günde neler yediğini çek diyorlar. Bu halimi mi çekeyim? Düzen lazım bunun için. Bazen çok düzene giriyor ama bazen de kopup gidiyor. Mühendis olmayı istemiyorum ama bazen de diyorum ki monoton hayat sanırım bana göre ya. Her gün aynı şeyleri yaşamak.
Kenara geçelim diyecektim, küllüğü çaldılar.
Biz de başka bir yerden küllük çalarız.
Bak.
Benimle bir gün çekiyorum. Ay pardon, ayağına bastım gibi.
Maç var.
Ceren maç izliyor Allah'ım yarabbim.
Bak. Vargas. Tırnaklarım kötü çıkıyor olabilir.
Yok kız çok güzel. Baksana benim tırnaklara bak.
Bozul. O kadar ev işi temizlik yapıyorsun.
Ben.
Gayet normal değil mi?
Evet. Senin kendi tırnakların mı bunlar?
Evet.
He?
Hı hı.
Maşallah. Benim de iyi uzadı da ben kestim ya. O ne demek be?
Stresten falan kaynaklı bir cilt hastalığı.
Aa.
Vücudum komple kaşınıyor. Bu tırnaklarla da kaşıyınca
Aa. Sen kimlerle buluşacaksın bugün?
ben bugün bir date'im var.
Oo.
<laughs> Bir boka varamayacak bir buluşma.
<laughs>
Dedim ki cebeci. Ben bu arada sen evde bunalıp bunalıp klimalı yerlere gidiyorsun ya. Dedim ki cebeci demek Hilal demek. Hilal kesin ya şeydedir, Macbear'dadır ya Arabika'dadır.
Aynen.
İşe başladım demişsin. Belki dedim pastanecimdedir.
Pastanecim kapandı ki.
Şaka yapıyorum. Sen nerede başladın?
Evet.
Yine aynı yerde.
Aynen. <laughs> Benim yüzüm şiş gibi.
Bebek gibisin bebek.
Niye böyle? Baksana şişko gibiyim. Bir de seni görünce kendim bayağı bir şey, kendimi şişko hissettim.
Güzel olmuş. Çok mu uyudun?
Çok uyudum bugün, doğru. Ay Allah'ım ya.
Abi bunların göz kapaklarına dolmasını nasıl çözeceğiz acaba?
Bu şey ya, çözülmüyor ya. Diyoruz size. Ceren'e date'in de başı. <laughs> Baştan başlıyorum videoya. <laughs> Ceren'den sonra Seher, Ahmet ve Ceren de geldi. Ceren'le Ceren'i tanıştırdık. Aranızda dilek tutacağım bu arada.
Ya.
Telefona bakın.
Yunanistan'dan çok korkuyordum da ikinci setteyiz.
Yani zaten dış görünüşünün bir önemi yok da.
Yunanistan'ı ezelim ya. 21-11 öndeyiz ya.
Çok iyi çekiyor.
Çok iyi.
YouTube'a hem oradan koyacağım hem buradan koyacağım. Işıktan dolayı da fark olabilir belki ama. Ay çok iyi çekiyor. Gelin bir iPhone 14'te fotoğraf çekinelim.
Bugün Hilal'in kombini de güzel. Çeker çeker durursun.
Aynen.
Ay evet kız.
Ay evet kız.
O zaman bu iPhone artık Hilal'in. O zaman iPhone'un artık Hilal'in olmuş. Al, M52 Samsung'un. 10 bin lira bile etmiyordur.
Ay bu nasıl güzel kamera.
Evet güzel.
Ceren halama söyleyeyim mi? Halası vasıtasıyla iPhone 14 Pro almış. YouTube videoma bu telefonla devam ediyorum şu anda.
Şeyde mezuniyetime
Güzelsin, her haline güzelsin.
Keşke makyaj yapıp gelseydim.
Benim de makyajsız halim böyle olsa keşke. Kaç var? Var mı iPhone, var mı?
Şu bana ne dediler?
Android'de daha. Sen iPhone 14 Pro'ya geçerken hiç utanmadın mı?
Ve çok güzel.
Ahmet seni de koyabilir miyim YouTube videoma? Teşekkür ederim. Işık da şurada, ışık da buradan ne kadar güzel çıkıyor.
Güzel.
Ahmet konuş, seni çekeyim. <laughs> Benimmiş gibi davranayım biraz bari.
Senin zaten.
Ebrar'ın geldiğini çekemedim de YouTube videomda, yoksa ne gösteririm. Ebrar söyle hadi bir.
Ne var?
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Söyle.
Hilal beni bir sal. Hilal beni bir sal.
Bak kız biliyor. Bak gördün mü? Bak nasıl anladı.
Hilal bana uzaksın ya. Tam etkiyi yaratamıyorsun. Bunun yanındayken daha bir sinir bozucu oluyor bu durum.
Kız ben niye kahve almadım? Ben de gideyim alayım. Macbear'ın tuvaleti arızalıymış. Biz de o yüzden <laughs> kafenin tuvaletine geldik. <laughs> Seher'le. Seher. Öyle sadece Seher demek istedim. Ses verdim. <laughs> Benim fakirlik göstermem. Kız şu kahveyi son paramla aldım. Şeftali koydum içine ne? Ben dün oradan aldığım parayı ne yaptım biliyor musunuz? Işık aldım kendime.
Işık mı aldın?
Niye bu kadar kötü ya?
5 lira.
Dışarıda yemek yememek için bunu yiyorum. Eve geldim sonunda. Biz arkadaşlarla kafede otur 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 oturdukça oturduk. Ondan sonra da ben doğru düzgün bir akşam yemeği yemedim ve şu anda acıktım. Biraz patates haşlayacağım galiba. Ben bir tık cırcır olmuşum da patates haşlaması iyi gelecek bana. Ev arkadaşım olmayınca benim evin hali. Arkamda birisi olmayınca, sonuçta birlikte kalmayınca biriyle demek ki böyle oluyor. Umursamadan böyle bıraktım gittim. Bu arada 1,5 litre su içmiş oldum. Bundan 2 tane içtim. 750 ml'lik bu. 1,5 litre içtim. Şimdi bir tane daha dolduracağım. Yatana kadar büyük bir ihtimal bundan bir daha içeceğim. Kiloyum bakalım. Bakıyoruz. Ben kaç kiloyum? <gasps> 50-35.
Lokim, sana malt getirdim. Ye bakalım. Lokim. Al. Annene atalım video. Annesi lokum sağlıklı, maltını da yiyor. Hatta biraz fazla verdim galiba, yeter lokum. Sonra da bana yediklerini çek diyorsunuz. Saat kaç olmuş? Ben kendime patates püresi yaptım. Asla dengeli bir şekilde beslenmiyorum. Patates püremden yiyeyim. Benimle bir gün videosu son bulmak üzere. YouTube videosundan kurtuldum. Sonunda tatil videosunu yükledim. O bir çıktı aradan. Saat 12 oldu bu arada. Bana aşırı dengesiz oldu. Bazen çok güzel yemek yapıyorum. Böyle sabah kahvaltım, öğle yemeği, akşam yemeği falan yiyorum böyle. Ama bazen de böyle işte saatlerim ve dengem şaşıyor. Galatasaray maçı var galiba. Dışarıdan insan yapıyorlar böyle garip, hiçbir maç için sevinmemiştim. Galatasaray kazanıyor galiba. Ben de Galatasaraylıyım bu arada ama geliyor mu ses oraya? Benim merak. Abimler aradı. Abimlerle hoparlörlerden konuşurken bir yandan da makyajımı ben sildim. O yüzden de onu videoya çekmedim. Roche-Posay'in şu Effaclar Duo kremini sürdüm. Aşırı derecede yüzüm yanıyor bu arada. Sivilcelerim gidiyor gibi ama kalıcı gibi de. Uf, anlamıyorum gerçekten. Sivilcelerimden hiçbir zaman kurtulamayacakmışım gibi hissediyorum. Ben çok yoruldum bugün. Bugün çok uzun bir gün sanki. Artık yatacağım. Evde tek başına yaşayan problemi. Bu tamam. Şu kilidimizi de takalım. Bakın şimdi. Şuradaki uzun kilit. Tamam. Bir de son olarak burayı kapatalım. Bence artık güvendeyim. Ben artık yatıyorum. Hepinizi öpüyorum.